Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün nereye geldik Elif'ciğim?
Arabalara bakacağız.
Evet arkadaşlar, bugün ikinci el araba fiyatlarını inceleyelim dedik Elif kızımla beraber. Bakalım fiyatlar nasıl e, olmuş, artmış mı? Hep beraber görelim, tamam mı? Şimdi başlıyor muyuz?
Evet.
Hadi kontrol etmeye başlayalım o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar, e, şimdi ikinci el araç fiyatlarına bakacağız. Bizde olan bir aracımız var, değiştireceğiz. E, aile büyüyor.
Kardeşim olduğu yer gidiyor.
Evet, sedan e, bir araç bakacağız ama bakalım neler varmış, fiyatlar nelermiş.
Arkadaş,
Şimdi burada bir tane Renault e, Fluence var. iki bin on dört model bir beş, e, yüz on ne kadar? yüz on dokuz bin dokuz yüz kilometrede, iki yüz otuz sekiz binde yüz on dokuz bin dokuz yüz T L.
arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar bu arada e, biz şimdi şey almayacağız, araba almayacağız.
Araba bu. İleride.
E, yani yakında.
Evet, şimdi hemen yanında e, bir tane Citroen var. Citroen C dört Comfort paketi diyor. Fiyatı arkadaşlar yüz kırk beş bin dokuz yüz lira. Dizel otomatik bu arada.
Biraz
Aracımızı şöyle gösterelim. Yani aracımızı derken aracı gösterelim, değil mi Elif'ciğim?
evet. Şimdi daha belli değil.
Hadi devam edelim. Gel tut elimden. Evet, burada bir tane Dacia e, Stepway var. Lodgy, Dacia Lodgy beş kişilik demiş, bir beş. iki bin on sekiz model, yüz on dokuz bin kilometrede, dizel manuel, yüz kırk dört bin dokuz yüz T L bu araç. Gel Elif'ciğim bakalım.
Şurada bir yerde kedi var.
<clears throat> Evet, hemen onun yanında Hyundai i yirmi iki bin on beş model bir dört Style paket yüz on sekiz bin dokuz yüz T L, dizel manuel doksan beygir. iki yüz otuz bir bin kilometrede araç arkadaşlar. Ha, kilometreleri de çok yüksek. Hemen yanında yine bir tane Dacia Lodgy. Bu da iki bin on sekiz model bir beş. Ne demişler? yüz kırk sekiz bin dokuz yüz T L fiyatı var. Kilometre yüz beş binde. Burada bir tane Ford var. Ford Tourneo arkadaşlar bir beş.
Yoo.
Trend paket. yetmiş beş beygir. yetmiş beş beygir bunu çeker mi ya? yüz doksan üç bin kilometrede doksan sekiz bin dokuz yüz T L.
Nerede kedi
Aa, burada bir tane de minnak var. Minnak minnak.
Hangisi nerede acaba? Çok tatlı.
Evet. Gel Elif'ciğim, devam edelim. Evet arkadaşlar, burası Güvenaltı'nın ikinci el bayisi olduğu için genelde Renault ağırlıklı.
Aa bak.
Değişik bakalım, gel. Ha, burada bir tane Nissan Qashqai var. Şöyle önce arabayı bir göstereyim. Yani bu ikinci el piyasası ne olacak böyle anlamadım ya. iki bin on iki model arkadaşlar, yani iki bin on iki model. Bunun eski kasa zaten. altmış bir bin kilometrede yüz seksen bin liraya şu araba, yüz seksen bin T L.
Bayağı pahalı arkadaşlar bu arada.
Evet Elif'ciğim, yani ateş pahası. Burada bir tane yine Dacia var. Ee, Duster ama bunda fiyat yok. Hemen yanında bir tane Nissan Micra var.
Sanırım alınacak bu.
Bayan arabası diye bilinir.
Arkadaşlar.
iki bin yedi model arkadaşlar, yüz iki bin dokuz yüz T L fiyat biçmişler buna. Benzinli otomatik. Gel Elif'ciğim.
Arkadaşlar sanırım şu araba lazım bize, fiyatı olmayan.
Evet. Gel bakalım. Hemen yanında bir tane Renault var. Sembol. yüz yirmi yedi bin dokuz yüz T L fiyatı var arkadaşlar.
Bizim arabaya benziyor biraz.
Evet. Evet. Burada bir tane Dacia Duster dört çarpı dört iki bin on yedi model yüz altmış altı bin dokuz yüz T L. yüz on beygirlik. Gel Elif'ciğim.
Pahalı. Sanırım baba bir şey söyleyebilir miyim? Bize bu arabalar lazım.
Elif'ciğim yani bunları burada da bir tane yine arkadaşlar Duster var. Hemen fiyatına bakalım. Elif'ciğim neymiş? iki bin on yedi model bir beş, e, yüz seksen iki bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Dizel manuel. yüz seksen iki bin T L oldu şu Duster'lar, vay arkadaş. Gel Elif'ciğim devam et.
Pahalı.
Değişik model yok mu ya? Hep Renault, Renault.
Bilmiyorum.
Clio var. Symbol var. Burada da bir tane var. Ee, ama Clio'da sıfır. Bunlarda fiyat yok. Arkadaşlar. Gel Elif'ciğim.
Geliyorum.
Takip et.
Gel.
Hemen burada da arkadaşlar yine bir tane e, Clio var. Bu Clio kaç modelmiş? Hemen bakalım.
Hep böyle
iki bin on sekiz dizel doksan beygirlik, e, yüz yirmi bin kilometrede yüz altmış beş bin dokuz yüz T L'lik bedeli var. Ve araçta da on dört bin sekiz yüz otuz yedi T L artı on dört bin beş yüz kırk sekiz T L iki adette e, kaza tramer kaydı var. Yani on dört, on dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz bin T L hasar kaydı var aracın. yüz altmış beş bin T L maşallah. Çok iyiymiş.
evet.
Hemen yanında bir tane daha beyaz. Yine Renault.
Bunu sanırım getirmiştik.
Evet. bir beş iki bin on yedi model yüz otuz beş bin dokuz yüz T L fiyatı var.
Keşke içinize gösterebilsek ama olmuyor.
Elif'ciğim bunların içinde çok öyle cafcaflı değil ya. Yine burada bir tane Duster iki bin on yedi model yüz altmış altı bin dokuz yüz T L, yüz on bin, yüz on beygirlik, tramer hasar kaydı yok. yüz kırk altı bin kilometresi varmış. Evet arkadaşlar, fiyatlar maalesef berbat ötesi. Yine burada bir tane Clio.
Hani pardon.
Zaten bunlar hep standart bir beş dizel iki bin on yedi yüz kırk bin dokuz yüz T L.
Ona benziyor.
Değil mi Elif?
Ona benziyor.
Benziyor değil, aynısında.
Ha zaten aynısı mı?
Bu da aynısında bak, bu da, bu da beyaz, bu da beyaz.
Ha doğru zaten evet.
Bu da Clio, bu da Clio.
Ben bayağı
Clio Hatchback arkadaşlar, bu da iki bin on yedi model yetmiş üç bin beş yüz kilometrede yüz kırk üç bin dokuz yüz T L.
maşallah.
Yani şuraya bak, elimi koyuyorum. Bu ses ne ya? Bu kadar da esnek mi de yani, bu kadar biraz tok olur arabaya, hiç tok değil.
Maşallah dedim, geri alayım.
yüz kırk üç bin dokuz yüz T L demişler arkadaşlar. doksan beygirlik bir araç. Burada da yine aynı şekilde Clio. Clio'ya geçelim. Hep Clio baktık. Burada da bir tane Sembol var. Elif'ciğim bu da Sembol. Bu da arkadaşlar iki bin on yedi bir beş Joy paket yüz on dört bin dokuz yüz T L dizel manuel. Arkadaşlar tramer kaydı beş bin yedi yüz, üç bin ve sekiz bin yüz altmış T L'lik üç tane de tramer kaydı var. Gel Elif'ciğim.
Geliyor.
Başka değişik bir araba görebildin mi? Benim göremediğim.
Ee, sanırım yok.
Elif'ciğim. Başka yok ya. Ben de göremedim.
Mavi araba değil, ben beğendim ama yani mavi araba çok güzel.
En çok hangisini beğendin Elif'ciğim? Hangi maviş?
Ee, şu var ya hani sen dedin ki ya kadın arabası diye.
Heh, bayan arabası dediğim, evet Elif'ciğim sen de bu Micra'yı mı beğendin?
Ama evet. Ama sığamayız kardeşim.
Ama Elif'ciğim bu şirin güzel de çok küçük ya.
Hmm, çok küçük.
Biz buna bebek arabası koyamayız, puset koyamayız doğru düzgün.
Sığamayız. Ama yoksa almak çok isterdim. Büyüyünce bundan alacağım belli belli.
Evet.
Aa bu arada bir de şundan da beğendim.
Otomatik. Ama fiyatı yani bilmiyorum, bu arabaya da yüz iki bin lira verilir mi? iki bin yedi model ya.
Ben bir de şunu beğendim.
iki bin yedi, iki bin yedi model araç yüz iki bin dokuz yüz T L.
Ben bir de şunu beğendim.
Sen bizi mi takip ediyorsun?
Hayır bu işin çok da.
Heh, gel.
Bir de bunu beğendim ben.
Bir de bunu mu beğendin? Duster. Duster'cı seni. Yani Elif'ciğim şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok böyle adam gibi bir araba yok.
Bayılıyorum. Baksana annesi bence bu.
Zaten genelde Renault Dacia ağırlıklı.
Annesi bu.
Onun dışında, aa, bu da annesi herhalde.
Evet.
Gözü açık.
Burada bir tane evet e, yine Renault ama bu şey mi bu? Megane mıydı?
Ya bunu göstermedik. Bunları göstermedik. İkisi aynı ama.
He Elif'ciğim onlarda, onlarda fiyat yok ya. Sandero, Stepway'lar var da.
Aa, şu araba da kaza yapmış. Şu araba ve bu araba kaza.
Taliant. Oo, Renault Taliant. Ben bunu evet ilk defa görüyorum. Şöyle merak eden arkadaşlara da bir gösterelim Elif'ciğim bir saniye belki.
Hı?
Ya ben de ilk defa gördüm bu kasayı. Renault Taliant diye geçiyor. İçini görebiliyor muyuz?
Güzelmiş ama.
Şöyle otomatik sıfır.
Ama güzel.
Yani hiç yolda da daha henüz denk gelmedim. Şöyle önde bir paneli var.
Bence güzelmiş.
Ekran koymuşlar. Sanırım dijital klimalı vesaire. Ama bu güzelmiş. Biraz değişik.
Evet.
Önden Megane'a benziyor. Elif'ciğim şöyle azıcık kenara alayım seni. Re- Renault Megane'ı andırıyor. Arkası, arkası, arka çizgisi çok değişik ya. Şöyle alışımlı jantlardan koymuşlar.
Üçlü gibi.
Evet.
Şurası şurası güçlü gibi oldu.
Arkadan şöyle tekrar göstereyim. Bakalım.
Aa, bu da çok güzel.
Yakında yollarda olur.
Bu da çok...
Bunun da rengi güzel değil mi Elif'ciğim? Evet. Bu da Clio.
Evet, bayıldım. Ama şimdi.
Bu da sıfır. Henüz e, bunda da bir fiyatlandırma yok. Gel Elif'ciğim. Devam edelim.
Evet, bunda fiyatlanma varmış da düşmüş.
Evet arkadaşlar. Size e, ufak bir fiyat analizi yapmak istedim. Gördüğünüz gibi ikinci el e, fiyatları bu şekilde alınır mı alınmaz mı artık takdir sizin.
Gibi araba. Arkadaşlar üzgünüm.
İyi, o zaman burada videomuzu sonlandıralım mı Elif'ciğim?
Arkadaşlar bu arada ben sizin için çok üzgünüm. İçini gösteremediğim için.
<laughs> Evet, kapıları kilitli çünkü kapalı, mesaileri bittiği için.
İyi günler.
Bir dahaki sefere o zaman. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. <laughs> Hadi Elif'ciğim sen de bay bay yap. Sonlandıralım.
Bye.